Şu anda 682 canlı.
Abi adam düştü, suya düştü adam. Adamı kurtarın abi.
Getir buraya, getir bu tarafa, getir bu tarafa. Getir bu tarafa. Sakin ol, sakin ol. Boyu geçmez, sakin ol.
Hayır lele. Osmaniye'deki arkadaşlar görüyorsunuz. Balıklıgöl'de bir facia daha.
Fazla girmeyin. Koruma, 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 sakin, koruma, koruma, sakin ol. Sen niye hemen gidiyorsun? Ya tamam, tamam, çekme, bırak. Sen niye giriyorsun?
Belediye burada korkuluk yapması lazım, korkuluk. Herkes buraya
Telsiz alan var mı?
Aynen. Buraya belediyenin bir korkuluk yapması lazım.
Düştü herhalde ya.
Düştü. Geri geri giderken röportaj yapıyordu. Düştü.
Tamam, bir şey olmaz.
Ha?